Şeye gidiyorum, Davutlara. Demirciye gidiyorum. Dört tekerlekli bisiklet yapacağım. Onun için direksiyon hareket sisteminin şeyleri var burada, parçaları. Onu frezle deldireceğim. Elle delmeye çalıştım. Tam ortadan deliyorum. Soldan delmişim ya. Lan ben yanlış yola. Ulan yolu uzattım ya. Şuradan sağa gidecek. Tam ortadan deliyorum demiri. Sağa kayıyor. Elle işte acemilik. Önce küçük delmek lazım. Tam delmek lazım. Sonra büyük delmek lazım. Büyük deliyordum. 8 milimlik deliyordum. Önce şuradan gideyim. Önce 3 milimle deleceksin veya 4-5 neyse. Ondan sonra 8 milimle deleceksin ki yoksa kayıyor sağa sola. En iyisi frezle de deldirmek. Şokun aracı gidiyor. <laughs> Ayıyı asmışlar buraya. Davutlar yoluna geldim. Davutlar this way. <laughs> Bu taraf. Bu yol. Şurası o yol. Şimdi otostop çekeceğim. Demirci'ye gideceğim. Şöyle göstereyim. Şu C demir var. Bunu deldireceğim. Şunu otostop çekeyim. Ya bu arabalar rahat bırakmıyor. İlla Orada A101, burada BİM var.
Şöyle kenara geçeyim ya, yolun ortasında. Tam kapatacaktım. Sırt çantamı unuttum bak. Otostopçunun sırt çantası olması lazım. Keşke sırt çantamı alaydım, bu şey torba taşımazdım. Demirleri koyardım çantaya. Yarım saat oldu. 20 dakika olmuştur. Yarım saat belki olmuştur. Daha kimse almadı ya. Ulan otostopçuyu kimse almıyor burada. Davutlar'da. Sahil siteleri yolu. Bu taraf Davutlar'a gidiyor. Bak geliyorlar. Buradan dolmuş geçiyor da ben otostop çekiyorum. Tam yola çıktı bisikletler abi. Heh. Bu kardeş beni alacak. Şimdi motorla gideceği yere kadar bırakacak sağ olsun. Allah razı olsun. Kimse durmuyor ya.
Ya arabalar hep kalabalık, yollar da kalabalık. Bir de korkuyorlar artık. Eskisi gibi değil. Buraya koyar mısın abi?
Tamam.
Kendi şeridinden çıkıyor.
Neredeyse ben de
Bu 50'lik abi, bu çok hızlı gitmiyor. En fazla 50 yapıyor.
Kendim sürersem korkuyorum abi.
Sürebiliyorsan vereyim seni.
Yok, ben sürmesini bilmiyorum.